Hepinize merhabalar civciklerim. Civciklerim diye başladım. Normalde arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyoruz. İlk birinci. Hemen şuraya yazalım. Gün 1. Dün kendime bir kanal açtım. Tamam mı? Ama dün bayağı bir video çektim ama paylaşmadım yani. Çünkü süresini bilmediğim için işte bu yüzden de bunu hızlı çekeceğim. Yetişmez diye. Şimdi arkadaşlar bugün size arkadaşlarınıza ve ailenize yapabilecek trolleri göstereceğim. Her hafta bir tane gösteririm. Şimdi arkadaşlar iki tane göstereceğim ben şimdi. Bunu görüyorsunuz değil mi? Bunu kafasını çıkartıyorsun, koyuyorsun. Bunu da çıkartıyorsun. Bunun da, bunun da ve bunun da. Şimdi altlarını şöyle koyuyorsunuz. Altlarını gerek yok şu anlık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakın bana iyice. Şimdi arkadaşlar kamerayı ayarlamak zor oluyor da. Şimdi bunu görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu en küçüğün üstüne bunu koyuyoruz. Sonra en küçüğünün bir büyüğüne bunu, bunu ve en büyük koyuyoruz. Tamam mı? Öyle. Bunlar yoksa kağıt oyuncaktan da yapabilirsiniz, bir sürü olan kağıttan da. Kağıdı mesela böyle içine bunun gibi şekil verebilirsiniz. Kilden de yapabilirsiniz. Yoksa bu trolü yapmayın yani olanlar için. Şimdi diyorsunuz ki ya kargocuya yapın mesela bunu. Şunu verebilir misiniz? Şu yerdeki şeyi kaldırıp verebilir misiniz desin. Bunu aldı kaldırdı. O da verdi. Sonra diyor ki aa efendim orada ya vermedi. O da alıyor sonra gene bakıyor diyor. Hanımefendi bu niye burada? Açıyor açıyor sonra en küçüğüne geliyor. Onu da artık testereyle kessin <laughs> yani. Yılımızda bir yaz günüydü. Şimdi bunu koyalım. İkinci trollümüz. İkinci trollümüz arkadaşlar şimdi. Hani şöyle bir şey var ya. Herkes buna eli sıkıştırdığında eli çok kanar. Yani bilmiyorum. Benim çok kanadı. Şimdi bunu şöyle kullanıyoruz biz. Şimdi bu böyle geliyor ya. Şunu şöyle kenara koyuyorsun. Bu havaya kalkıyor. Bunu böyle koyuyorsun. Ve pıt açıyor. Şimdi bunu eline koyuyorsun. Ama bu işte keskin olmayanlardan. Keskin olanlar da var. Bazıları çok keskin oluyor. Ben uçlarını kıvrıklarını aldım. Şimdi bunu eline koyuyorsun. Ah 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 elim kanıyor diye şey yapıyorsun. Ama şöyle Şimdi elinin bir kısmına su torbası yapıştırıyorsun. Kırmızı ama. Sonra bir anda onu patlatıyorsun, eline iğne alıyorsun. Çocuk, bebekler için, çocuklar için değil. Sonra böyle pat, ah, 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 elim kanıyor, elim kanıyor, elim kanıyor diyeceksin. <laughs> Bıçak gibi bir şeyle de yapabilirsin ama çocuklar için bu. <clears throat> Arkadaşlar bir de video çok kısa amaçlı olmaması için biz sizinle bir beş taş gösterisi. Please. Hoppa, beş taş oynayacağız şimdi sizinle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu beş taş değil mi? Şimdi beş taş nasıl oynanır? Hadi bismillah. Ben böyle oynuyorum. Ama biz eskiden şöyle parmaklarımızı şöyle yapardık. Şöyle koyardık. Sonra şöyle yapar, böyle içine sokardık. Tabii teker teker. Ben öyle oynayacağım bak şimdi. Ay bismillah. Yere düştü, alayım. Bunlar satın almaya para vermeyin. Evde hamurdan ya da kilden yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi ne oldu mu diye sordunuz. Tabii ki de maalesef videomuzun sonuna geldik canlarım. Bu benim ilk videom olduğu için çok eğlendim. <laughs> Çok saçma olmamasına dikkat ettim. O yüzden yine de bir abone alırım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman size iyi akşamlar. Bugün günlerden ne izleyebilirsiniz belki anneniz izin veriyorsa. O zaman hadi görüşürüz.